İşarat-ı Gaybiye hakkında bir takriz. İmam Ali radıyallahu anh'ın Risale-i Nur hakkında ihbar-ı gaybîsinden bir parça olan bu kısım, Sikke-i Tasdîk-ı Gaybî Mecmuasında derc edilen İşarat-ı Kur'âniye ve 3 Keramet-i Aleviye ve Keramet-i Gavsiye risaleleriyle birlikte, ehl-i vukufların takdirkar raporlarına müsteniden mahkemelerce sahiplerine geri iade edilmiştir. İmam Ali'nin radıyallahu anh Celcelutiye'de Risale-i Nur hakkındaki 3 kerametinden bir kerametinin 8 remzinden 7. ve 8. remzin bir parçasıdır. Sikke-i Tasdîk-ı Gaybî Mecmuası'nın 125. sayfasından 130. sayfasına kadar olan kısımda münderiştir. 7. Remiz. Hazreti İmam Ali radıyallahu anh nasıl ki ve bil ayetil kübra eminni minel fecet ve bi hakkı fekacin ma'a mahmatin ya ilahena ve bi esmaikel husna ecirni mineşşetet huruful li behramin alet ve teşamehat vesmu asa Musa bihiz zulmetun celet diye birinci fıkrasıyla 7. şuaya işaret etmiş. Öyle de aynı fıkra ile âli bir tefekkürname ve tevhide dair yüksek bir marifetname namında olan 29. Arabi lemaya dahi işaret eder. İkinci fıkrasıyla İsm-i Azam ve Sekine denilen Esma-i Sitte-i Meşhure'nin hakikatlarını gayet âli bir tarzda beyan ve ispat eden ve 29. lemayı takip eyleyen 30. lema namında 6 nükte-i Esma Risalesine bi Esmaikel Husna ecirni mineşşetet cümlesiyle işaret ettiğinden, sonra akabinde Risale-i Esma'yı takip eden 31. lemanın 1. şuağı olarak 33 ayet-i Kur'aniyenin Risale-i Nur'a işaretini kaydedip hesab-ı cifri münasebetiyle baştan başa ilmi huruf risalesi gibi görünen ve bir mucize-i Kur'aniye hükmünde bulunan risaleye huruful li behramin alet ve teşamehat kelimesiyle işaret edip derakap vesmu asa Musa bihiz zulmetun celet kelamıyla dahi Risale-i Hurufiye'yi takip eden ve El Ayetül Kübra'dan ve başka Resail-i Nuriye'den terekküp eden ve Asay Musa namını alan ve Asay Musa gibi dalaletin ve şirkin sihirlerini iptal eden Risale-i Nur'un şimdilik en son ve ahir risalesine Asay Musa namını vererek işaretle beraber manevi karanlıkları dağıtacağını müjde ediyor. Evet, ve bil ayetil kübra kelimesiyle 7. şuaya işareti kuvvetli karinelerle ispat edildiği gibi aynı kelime diğer bir mana ile El-Hak Risale-i Nur'un ayet-i kübrası hükmünde ve ekser risalelerin ruhlarını cem eden ve Arabi bulunan 29. lemaya bu kelam müstetbeatut terakip kaidesiyle ona bakıyor, efradına dahil ediyor. Öyleyse Hazreti İmam Ali radıyallahu anh dahi bu fıkradan ona bakıp işaret eder diyebiliriz.
Hem sair işaratın karinesiyle, hem mektubattan sonra lemalara başka bir tarz-ı ibareyle ima ederek, lemaların en parlağının telifi, dehşetli bir zamanda ve hapis ve idamdan kurtulmak ve emniyet ve selamet bulmak için manayı mecazi ve mefhum-i işari ile Hazreti Ali radıyallahu anh kendi lisanını büyük tehlikelerde bulunan müellifin hesabına istimal ederek ve bil ayetil kübra eminni minel fecet, yani Ya Rab beni kurtar, eman ve emniyet ver diye dua etmesiyle tam tamına Eskişehir hapishanesinde idam ve uzun hapis tehlikesi içinde telif edilen 29. lemanın ve sahibinin vaziyetine tevafuk karinesiyle kelam zımni ve işari delalet ettiğinden diyebiliriz ki Hazreti İmam Ali radıyallahu anh dahi bundan ona işaret eder. Hem 30. lema namında ve altı nükte olan Risale-i Esma'ya bakarak bir Esma-i Husna deyip sair işaratın karinesiyle, hem 29. lemayı takip karinesiyle, hem ikisinin isimde ve esma lafzına tevafuk karinesiyle, hem teşettüt-ü hale ve sıkıntılı bir gurbete ve perişaniyete düşen müellifi onun telifi bereketiyle teselli ve tahammül bulmasına ve manayı mecazi cihetinde Hazreti İmam Ali radıyallahu anh lisanıyla kendine dua olan ve bi esmaikel husna ecirni mineşşetet, yani İsm-i azam olan o esma risalesinin bereketiyle beni teşettütten, perişaniyetten hıfz eyle ya Rabbi meali, tam tamına o risale ve sahibinin vaziyetine tevafuk karinesiyle kelam mecazi delalet ve İmam Ali radıyallahu anh ise gaybi işaret eder diyebiliriz. Hem madem Celcelutiye'nin aslı vahiydir ve esrarlıdır ve gelecek zamana bakıyor ve gaybi umur istikbaliyeden haber veriyor ve madem Kur'an itibarıyla bu asır dehşetlidir ve Kur'an hesabıyla Risale-i Nur bu karanlık asırda ehemmiyetli bir hadisedir ve madem sarahat derecesinde çok karine ve emarelerle Risale-i Nur Celcelutiye'nin içine girmiş, en mühim yerinde yerleşmiş ve madem Risale-i Nur ve eczaları bu mevkiye layıktır ve Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'ın nazarı takdirine ve tahsinine ve onlardan haber vermesine liyakatları ve kıymetleri var. Ve madem Hazreti İmam Ali radıyallahu anh Sıracı Nur'dan zahir bir surette haber verdiğinden sonra ikinci derecede perdeli bir tarzda sözlerden, sonra mektuplardan, sonra lemalardan, risalelerdeki aynı tertip, aynı makam, aynı numara tahtında kuvvetli karinelerin sevkiyle kelam, delalet ve Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'ın işaret ettiğini ispat eylemiş.
Ve madem başta Bede'tü bi bismillahi ruhi bihihtedet ila keşfi esrarin bi batınihim davet risalelerin başı ve birinci söz olan Bismillah risalesine baktığı gibi, Kasem-i Cami-i Muazzama'nın ahirinde, risalelerin kısmı ahirleri olan son lemalara ve şualara, hususan bir ayet-i kübra-i tevhid olan 29. Lema-i Harika-i Arabiye ve Risale-i Esma-i Sitte ve Risale-i İşarat-ı Huruf-u Kur'aniye ve bilhassa şimdilik en ahir şua ve Asay Musa gibi dalaletlerin bütün manevi sihirlerini iptal edebilen bir mahiyette bulunan ve bir manada Ayetül Kübra namını alan Risale-i Harika'ya bakıyor gibi bir tarz-ı ifade görünüyor. Ve madem bir tek meselede bulunan emareler ve karineler, meselenin vahdeti haysiyetiyle birbirine kuvvet verir, zayıf bir münasebetle bir tereşşuh dahi menbaına ilhak edilir. Elbette bu 7 adet esaslara istinaden deriz. Hazreti İmam Ali radıyallahu anh, nasıl ki meşhur sözlere tertipleri üzerine işaret etmiş ve mektubattan bir kısmına ve lemalardan en mühimlerine tertiple bakmış, öyle de bi esmaikel husna ecirni mineşşetet cümlesiyle 30. lemaya, yani müstakil lemaların en son olan Esma-i Sitte Risalesine tahsin ederek bakıyor ve huruful li behramin alet ve teşamehat kelamıyla dahi 30. lemayı takip eden İşarat-ı Huruf-u Kur'aniye Risalesini takdir edip işaretle tasdik ediyor. Vesmu asa Musa bihiz zulmetun celet kelimesiyle dahi şimdilik en ahir risale ve tevhid ve imanın elinde Asay Musa gibi harikalı, en kuvvetli bürhan olan Mecmua Risalesini sena kerane remzen gösteriyor gibi bir tarz-ı ifadeden bila perva hükmediyoruz ki, Hazreti İmam Ali radıyallahu anh hem Risale-i Nur'dan hem çok ehemmiyetli risalelerinden manayı hakiki ve mecazi ile işari ve remzi ve imai ve telvihi bir surette haber veriyor. Kimin şüphesi varsa işaret olunan risalelere bir kere dikkatle baksın. İnsafı varsa şüphesi kalmaz zannediyorum. Buradaki manayı işari ve medlulu mecazilere, karinelerin en güzeli ve latifi, aynı tertibi muhafaza ile verilen isimlerin münasebetidir. Mesela 29 ve 30 ve 31 ve 32 mertebe-i tadatta, 29 ve 30 ve 31 ve 32. sözlere gayet münasip isimler ile, başta sözlerin başı olan birinci söze aynı besmele sırrıyla ve ahirde şimdilik risalelerin ahirine mahiyetini gösterir layık birer isim vererek işaret etmesi, gerçi gizli ise de fakat çok güzeldir ve letafetlidir.
Ben itiraf ediyorum ki, böyle makbul bir eserin mazharı olmak hiçbir vecihle o makama liyakatım yoktur. Fakat küçük, ehemmiyetsiz bir çekirdekten koca dağ gibi bir ağacı halk etmek, kudret-i ilahiyenin şe'nindendir ve adetidir ve azametine delildir. Ben kasemle temin ederim ki, Risale-i Nur'u senadan maksadım, Kur'an'ın hakikatlarını ve imanın rükünlerini teyit ve ispat ve neşirdir. Halik-i Rahim'ime yüz binler şükür olsun ki, kendimi kendime beğendirmemiş, nefsimin ayıplarını ve kusurlarını bana göstermiş ve o nefsi emmareyi başkalara beğendirmek arzusu kalmamış. Kabir kapısında bekleyen bir adam, arkasındaki fani dünyaya riyakârane bakması acınacak bir hamakattir ve dehşetli bir hasarettir. İşte bu halet-i ruhiye ile yalnız hakaik-ı imaniyenin tercümanı olan Risale-i Nur'un doğru ve hak olduğuna latif bir münasebet söyleyeceğim. Şöyle ki, Celcelutiye Süryanice bedi demektir ve bedi manasındadır. İbareleri bedi olan Risale-i Nur, Celcelutiye'de mühim bir mevki tutup, ekser yerlerinde tereşşuhatı göründüğünden, kasidenin ismi ona bakıyor gibi verilmiş. Hem şimdi anlıyorum ki, eskiden beri benim liyakatım olmadığı halde bana verilen Bediüzzaman lakabı benim değildi. Belki Risale-i Nur'un manevi bir ismiydi. Zahir bir tercümanla ariyeten ve emaneten takılmış. Şimdi o emanet isim hakiki sahibine iade edilmiş. Demek Süryanice bedi manasında ve kasidede tekerrürüne binaen kasideye verilen Celcelutiye ismi işari bir tarzda bidat zamanında çıkan Bediül Beyan ve Bediüzzaman olan Risale-i Nur'un hem ibare, hem mana, hem isim noktalarıyla bediliğine münasebettarlığı ihsas etmesine ve bu isim bir parça ona da bakmasına ve bu ismin müsemmasında Risale-i Nur çok yer işgal ettiği için hak kazanmış olmasına tahmin ediyorum. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâna. 8. Remiz. Sual. Bütün kıymettar kitaplar içinde Risale-i Nur, Kur'an'ın işaretine ve iltifatına ve Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'ın takdir ve tahsinine ve Gavs-ı Azam'ın kuddise sırruhu teveccüh ve tebşirine veçhi ihtisası nedir? O iki zatın kerametle Risale-i Nur'a bu kadar kıymet ve ehemmiyet vermesinin hikmeti nedir? El cevap. Malumdur ki bazı vakit olur, bir dakika, bir saat ve belki bir gün, belki seneler kadar ve bir saat, bir sene, belki bir ömür kadar netice verir ve ehemmiyetli olur. Mesela bir dakikada şehit olan bir adam bir velayet kazanır ve soğuğun şiddetinden incimad etmek zamanında ve düşmanın dehşeti hücumunda bir saat nöbet, bir sene ibadet hükmüne geçebilir.
İşte aynen öyle de Risale-i Nur'a verilen ehemmiyet dahi zamanın ehemmiyetinden, hem bu asrın Şeriat-ı Muhammediye'yi aleyhissalatu vesselam ve Şeair-i Ahmediye'yi aleyhissalatu vesselam ettiği tahribatın dehşetinden, hem bu ahir zamanın fitnesinden eski zamandan beri bütün ümmet istiaze etmesi cihetinden, hem o fitnelerin savletinden müminlerin imanlarını kurtarması noktasından Risale-i Nur öyle bir ehemmiyet kesbetmiş ki, Kur'an ona kuvvetli işaretle iltifat etmiş ve Hazreti İmam Ali radıyallahu anh üç kerametle ona beşaret vermiş ve Gavs-ı Azam Kuddise Sırruhu keramet kerane ondan haber verip tercümanını teşcih etmiş. Evet, bu asrın dehşetine karşı taklidi olan itikadın istinat kaleleri sarsılmış ve uzaklaşmış ve perdelenmiş olduğundan her mümin tek başıyla dalaletin cemaatle hücumuna mukavemet ettirecek gayet kuvvetli bir imanı tahkiki lazımdır ki dayanabilsin. Risale-i Nur bu vazifeyi en dehşetli bir zamanda ve en lüzumlu nazik bir vakitte herkesin anlayacağı bir tarzda hakaik-ı Kur'aniye ve imaniyenin en derin ve en gizlilerini gayet kuvvetli bürhanlar ile ispat ederek o imanı tahkikiyi taşıyan halis ve sadık şakirtleri dahi bulundukları kasaba ve kariye ve şehirlerde hizmet-i imaniye itibarıyla adeta birer gizli kutup gibi müminlerin manevi birer noktayı istinadı olarak bilinmedikleri ve görünmedikleri ve görüşülmedikleri halde kuvve-i maneviye-i itikatları cesur birer zabit gibi kuvve-i maneviyeyi ehli imanın kalplerine verip müminlere manen mukavemet ve cesaret veriyorlar. Eğer bir muannit tarafından denilse, Hazreti İmam Ali radıyallahu anh bu umum mecazi manaları irade etmemiş. Biz de deriz ki, faraza Hazreti İmam Ali radıyallahu anh irade etmezse fakat kelamı delalet eder ve karinelerin kuvvetiyle işari ve zımni delaletle manaları içine dahil eder. Hem madem o mecazi mana ve işari mefhumlar haktır, doğrudur ve vaka mutabıktır ve bu iltifata layıktır ve karineleri kuvvetlidir, elbette Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'ın böyle bütün işari manaları irade edecek külli bir teveccühü faraza bulunmazsa, Celcelutiye vahiy olmak cihetiyle hakiki sahibi Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'ın üstadı olan Peygamber-i Zişan aleyhissalatü vesselam'ın külli teveccühü ve üstadının Üstad-ı Zülcelal'in ihatalı ilmi onlara bakar, irade dairesine alır.
Bu hususta kati ve yakın derecesindeki kanaatımın bir sebebi şudur ki, müşkülat-ı azime içinde El-Ayetül Kübra'nın tefsir-i ekber olan 7. şuayı yazmakta çok zahmet çektiğimden bir kutsi teselli ve teşvike cidden çok muhtaç idim. Şimdiye kadar mükerrer tecrübelerle bu gibi haletlerimde inayet-i ilahiye imdadıma yetişiyordu. Risaleyi bitirdiğim aynı vakitte hiç hatırıma gelmediği halde birden bu keramet-i aleviyenin zuhuru bende hiçbir şüphe bırakmadı ki bu dahi benim imdadıma gelen sair inayet-i ilahiye gibi Rabbi Rahim'in bir inayetidir. İnayet ise aldatmaz, hakikatsız olmaz. Said Nursi.